Bana bakın, o küçük beyinlerinize birkaç şey girsin diye uğraşıyorum burada. Beni daha fazla yormayın. Anlaşıldı mı? Hiçbirinizin ileride ressam messam olacağı yok. Biliyoruz bunu. Sizler patates, şeker pancarı ekeceksiniz ki ne olacak? Zenginler rahat yaşayacak. Öyle değil mi? Maalesef böyle. Gerçek bu. Yapacak bir şey yok. Ama bu deveyi gütmek zorundayız burada. Onun için şimdi konuşmayın, yazın dediklerimi.
Hocam bu aşağıdaki yeri yazalım mı?
He?
Aşağıdaki yeri diyorum hocam, oraya yazalım mı?
Niye sordun?
Şu hoca orada boşluk var ya. Buraya yazalım mı?
Niye sordun diyorum oğlum, niye?